Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, anne babalar olarak hep yakınıyorduk. Aile olarak bir araya gelemiyoruz. İş koşuşturmacası, okul işleri derken çocuklarla oturup muhabbet edemiyorduk. Bu çocukların dini bilgileri ne olacak? Okul, kurs, ders derken dini bilgileri hep geri planda kaldı. Kahvaltılarda bile bir araya gelemiyorduk. Çocuklar alelacele okula, anne babalar da işe koşturuyorlar. Hatta kahvaltılarını bir poğaça bir simitle iş yerlerinde geçiriyorlardı. Şimdi muhabbetin tam zamanı. Hocam, bu çocuğu İmam Hatip'e gönderdim, Kur'an kursuna gönderdim, hala namaz kılmıyor diye şikayetleniyorduk. Namaza alıştırmanın tam zamanı. Sivil toplum kuruluşları olarak ortaokullu gençler, liseli gençler için ne zaman bir etkinlik yapacak olsak hep karşımıza çocukların dersleri, çocukların okulları çıkıyordu. Şimdi onlarla ilgilenmenin tam zamanı. Anne baba olarak çocukları sadece yaz tatilinin bir bölümünde Kur'an kurslarına gönderip sonra unutuyorduk. Dini eğitimi hocalara, imamlara havale etmiştik. Şimdi tam zamanı. Akşamları işten yorgun argın gelen anne ya da baba günlük dizi filmini izledikten, hani her güne bir dizileri var ya insanların, izledikten sonra yatıyorlardı. Çocuklara vakit ayıramıyorduk. Şimdi tam zamanı. Dünyayı saran, dünyanın başının belası olan virüs tehlikesi var. Tamam, gerekli tedbirleri aldıktan sonra bırak kaç vaka var, kaç ölüm var diye sabah akşam bunlarla uğraşmayı bırak. Şimdi ailenle, çocuklarınla ilgilenmenin tam zamanı. Krizi fırsata çevirmenin tam zamanı. İşten güçten vakit bulamıyordun ama belki ailen tehlikeye giriyordu. Çocuklarını kimler nasıl yetiştiriyor? Hangi internet, hangi televizyon kanalında boğuluyorlar bilmiyordun. Şimdi evini kurtarmanın, çocuklarına dini eğitim vermenin, evini kıblegah yapmanın tam zamanı.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an okunan evle okunmayan evi ölüyle diri gibidir buyuruyor. Şimdi evlerimizi diriltmenin tam zamanı. Bilmiyorsak kendimiz, biliyorsak eşlerimizle çocuklarımıza Kur'an öğretmenin tam zamanı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okuyup öğrenmenin, ailemize öğretmenin, onun ahlakıyla ahlaklanmanın tam zamanı. Muhterem kardeşlerim, dünya meşgalesi, dünya telaşesi, dünya koşturmacası bizi o kadar sardı ki eşimize hal hatır sormaz olduk. Çocuklarımızı ihmal eder olduk. Çocuklarımızın sadece dünyalık işlerini takip eder olduk. Okula ek olarak kurslar, ona ek olarak da özel dersler. Bu koşturmaca içerisinde çocuklarımızla Kur'an'ı tanıştıramadık. Sünneti, hadisi tanıştıramadık. Çocuklarımız Kur'an'dan, peygamberden uzak bir şekilde yetiştiler. En az asgari ücret alan kardeşlerimiz bile çocuklarına bir ayakkabı alacak olsa ben görmedim, çocuğum görsün bari. Ben yaşamadım, bari çocuğum yaşasın diyoruz. Okulu seçerken en iyi okul olsun, yetmez en iyi öğretmen olsun diyoruz. Tabii ki olsun. Lakin bu hassasiyetin aynısını Kur'an eğitimi için gösteremedik. Diyelim ki şimdiye kadar çocuklarımızın okul koşuşturmacasından Kur'an'a, peygambere zaman ayıramadık. Şimdi tevbe etmenin tam zamanı. En azından aynı hassasiyetle daha fazlası olması gerekirken şimdi çocuklarımızın Kur'an eğitimiyle ilgilenmenin, ahlakıyla ilgilenmenin, kendimizi, eşimizi, çocuklarımızı Kur'an'la buluşturmanın, Peygamberimizin sünnetiyle buluşturmanın, hadislerle buluşturmanın tam zamanı. Şimdi bazı kardeşlerimiz, hocam ben Kur'an okumayı bilmiyorum ki çocuklarıma öğreteyim diyebilirler. Ve muhterem kardeşim, 30'una, 40'ına, 50'sine gelen muhterem kardeşim, şimdiye kadar nasıl oldu da öğrenemedim bu Kur'an'ı? Hocam öğrenemedim.
Ama dünyalık işlerin hepsini, birçoğunu istersek öğreniyoruz. Bu saatten tezi yok, öğreneceksin Kur'an'ı. Kur'an bizim hayat kitabımız. Allahu Teala'nın bize göndermiş olduğu mektup. İstersen öğrenirsin muhterem kardeşim. Ha, Kur'an-ı Kerim'i öğrenene kadar da boş kalmayacaksın. Çocuklarını toplayacaksın etrafına, Kur'an-ı Kerim'in mealini, anlamını okuyacaksın günlük olarak. Günlük gıdanı alacaksın Kur'an-ı Kerim'den. Bak, meal diyorum, Kur'an'ın Türkçe okunuşu değil, anlamını okuyacaksın çocuklarınla. Muhterem kardeşlerim, eşin, çocukların senden sorulacak kıyamet gününde. Bak, bu krizi fırsata çevirmenin tam zamanı. Bu karantinadan kazançlı çıkmalısın. Kur'an şifadır, gıdadır. Günlük gıdanı Kur'an'dan almalısın. Eşinle, çocuklarınla günlük olarak Kur'an oku, anlamını oku, hadis oku, ilmihal oku. Yani her güne bir dizi film değil, her güne bir ayet, bir hadis programı yapmalısın. Muhterem kardeşlerim, bu ümmetin çocukları, Müslümanların çocukları ayet nedir, hadis nedir, peygamber kimdir, sahabe kimdir, kelime-i şehadet nedir bilmiyorlar. Onun da 15'inde gençler bunlardan bir haber yaşıyorlar. Halbuki Çanakkale'ye Allah Allah diye koşan 14'ünde, 15'inde, 18'inde ölüme koşan gençler, şehadete, şehitliğe koşan gençler, Allah onlardan razı olsun. Bizden sonraki nesil, bizden sonrakiler İslami hayat yaşasınlar diyordular. Şimdi çocuklarımıza ayet nedir, hadis nedir, peygamber kimdir, sahabe kimdir, şehit nedir öğretmenin tam zamanı. Şimdi çocuklarımıza Allah'ı öğretmenin, peygamberi öğretmenin tam zamanı. Şimdi çocuklarımıza hayatı öğretmenin tam zamanı. Muhterem kardeşlerim, ne hikmettir bu dönemde erkek çocuklarımızı sopayla okutamazken kız çocukları okul konusunda daha başarılı oldular. Şimdi okullar tatil.
Anneler kız çocuklarını okutmak için saçlarını süpürge ettiler. Kızım mühendis çıksın, kızım doktor çıksın, kızım öğretmen çıksın diye. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite derken ev işlerini bilmeden, yemek yapmayı öğrenmeden büyüdüler. Ve yarın anne olacaklar inşallah. Bugünkü annelere sesleniyorum. Kızlarınız 10 yaş, 15 yaş, 20 yaş fark etmez. Onlara ev işlerini öğretmenin, yemek yapmayı öğretmenin tam zamanı muhterem kardeşlerim. İyi bir doktor olabilirler, iyi bir mühendis olabilirler, iyi bir öğretmen olabilirler, iyi bir eş olamazlarsa mahzun olursunuz. Muhterem kardeşlerim, hem anneler hem de babalar olarak bütün yapacağımız bu işlerde şu iki hususa çok dikkat etmek zorundayız. Çünkü biz iyi işler yapalım, hayırlı işler yapalım derken şeytan boş durmayacak. O da elinden geleni bizim işimizi bozmak için elinden geleni yapacak. Şu iki hususa çok dikkat etmek zorundayız. Birincisi, sabrı elden bırakmayacağız. Çünkü sabır Allah'ın emri. Çünkü sabredenler kazanacak. İkincisi de Rabbimiz Hazreti Musa'yı, ulul azm olan peygamberlerden Hazreti Musa'yı ve kardeşi Hazreti Harun'u Firavun'a gönderirken bakın ne diyor onlara. Estaizu billah. İzhebe ila firavune innehu taga fekule lehu kavlen leyyinen. Ey Musa, ey Harun, Firavun'a gidin çünkü muhakkak o azdı. Fakat ona yumuşak söz söyleyin. Ona yumuşak davranın. Ola ki sözünüzden anlar ya da korkar. Çocuklarımız ne kadar yaramaz olursalar olsunlar Firavun kadar azmadılar ki onlara kötü söz söyleyelim. Eşlerimiz dünya kötüsü olsalar Firavun kadar olmadılar ki onlara sert davranalım. İkinci husus, ailemize karşı yumuşak sözlü ve güler yüzlü olacağız. Muhterem kardeşlerim, toparlayacak olursak neyin tam zamanı? Yıllardır ailemizle yapamadığımız muhabbetin, hasbihalin tam zamanı. Evlerimizi Kur'an'la, hadisle diriltmenin tam zamanı. Kur'an'la huzur bulmanın, hadislerle huzur bulmanın tam zamanı.
Eşlerimizi dinlemenin, çocuklarımızla diyalog kurmanın tam zamanı. Şimdiye kadar bir araya gelemediğimiz için yapamadığımız güzel işleri yapmanın tam zamanı. Hesaba çekilmeden önce kendimizi hesaba çekmenin tam zamanı. Sadece dünyalık için koşuşturmaktan vazgeçip özümüze dönmenin tam zamanı. Velhamdülillahi Rabbil alemin.